Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekillerimiz, çok değerli konuklar, kıymetli sektör temsilcileri, basınımızın değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye Akıllı Ulaşım Sistemleri Derneği, Türkiye'nin pek çok ülkeden konusunda uzman katılımcıları bir araya getirdiği böylesine önemli bir zirvede sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli katılımcılar, teknolojik bir çağda yaşıyoruz. Bu nedenle her şey baş döndürücü bir hızla gelişiyor, değişiyor. Bu gelişime ve değişime ayak uyduramayan toplumlar maalesef geri kalmış ülkeler arasında yerini almak zorunda kalıyor. Bugün artık ülkelerin gelişmişlik seviyeleri erişim altyapılarıyla doğru orantılı. Kişi başına düşen milli gelir, okur yazar oranları gibi değerler çağdaş medeniyet seviyelerini belirlemekte yeterli kalmıyor. Tabii ki bu durum emek, kaynak ve zaman tasarrufunun yanı sıra güvenlik ve konforu da yanında getiriyor. Buradaki birçok hatırlar, eskiden bir nüfus cüzdanı fotokopisini almak, onaylatmak bir insanın yarım gününü alırdı. Şu anda ise ihtiyaç duyduğunuz bir kamu hizmeti bir tıkla elinizin altında. Bu nedenle attığımız her adımı da bu bahsettiğim gerçekler üzerine atıyor, stratejilerimizi de buna göre belirliyoruz. Ve bu nedenlerden dolayı belirlediğimiz bilgi toplumu hedefi doğrultusunda hızlı adımlar attık ve çok güzel sonuçlar elde ettik. Sektörün rekabete açılması, özel sektör de bu alana çok önemli miktarda yatırım yaptı. Şu anda dört yüz kırk dokuz işletmeci sekiz yüz iki farklı alanda yetki belgesiyle hizmet veriyor. Geniş bant abone sayısı yetmiş yedi milyonu geçti. iki bin üç yılında seksen yedi bin kilometre olan fiber hattımız bugün üç yüz yetmiş üç yüz yetmiş bir bin kilometreyi aştı.
Mobil abone sayımız seksen üç milyona yaklaştı. Makineler arası haberleşme abone sayısı ise beş milyon yedi yüz bini buldu. Kamu kurumları arasındaki veri iletişimini tüm saldırılara karşı daha güvenli hale getiren internette kapalı kamu sanal ağı Kamunet kuruldu. E-Devlet hizmetleri artan bir ivmeyle geliştirmeye devam edildi. Ve artık kırk altı milyon kullanıcı aylık ortalama üç yüz milyon işlem yapabiliyor. beş G çalışmalarıyla birlikte yerli ve milli üretim çalışmaları kapsamında Bilgi Teknolojileri Kurumumuzun desteğiyle uçtan uca yerli ve milli beş G projesini de başlattık. Keza bu gelişmeler sayesinde şu anda haberleşme altyapımız sadece insanların bağlantı kurduğu bir ağ olmaktan çıkmış durumda. Şimdiden nesneler, araçlar, elektrikli cihazlar, binalar, yollar gibi akıllı nesnelerin oluşturacağı kendi kendine öğrenen akıllı ağlar kurulmaya başlandı. Bununla birlikte artık vatandaşlarımız tarafından da akıllı evler, akıllı şehirler, akıllı sağlık ve tabii ki akıllı ulaşım talep edilmeye başlandı. Hamdolsun bu noktada da biz talepten önce altyapımızı kurmaya başladık. Çünkü keşkelere yer bırakılmadan hayatı kolaylaştırmak bizlerin hedefi. Hükümet olarak bu görevi layıkıyla yerine getirme gayreti içerisindeyiz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak yolda yaparken yolu üzerinde sadece taşıtların gidebildiği inşaat yapısı olarak değil, sürücülerin, yolcuların, yayaların, canlıların ve mallarının emanet edildiği sanat yapıları olarak gördük. Bizim için yol sadece bir inşaat değil, bütünün bir parçasıdır. Yolu yaptık, bitti, araba üstünde gidiyor mu gidiyor, o zaman tamam diye bir anlayış içerisinde değiliz. Araba düz ovada da gider. Böyle bir anlayışı kabul edemiyoruz, etmiyoruz da. Biz bu nedenle öncelikle ülkemizi aklın yolu olan bölünmüş yollarla donattık. iki bin üç yılında altı bin yüz kilometre uzunluğundaki bölünmüş yol ağını yirmi bir bin seksen kilometre daha ekleyerek yirmi yedi bin yüz seksen kilometreye çıkardık. Sadece altı ilin bölünmüş yol ile bağlandığı bir Türkiye'den bugün yetmiş yedi ilimiz bölünmüş yollarla birbirine bağladı. Toplam yol ağımızın yüzde kırkı bölünmüş hale gelirken trafiğin yüzde seksen iki bölünmüş yollarda seyahat ediyor. Bu sayede kafa kafaya çarpışma riskini ortadan kaldırdık. Sürücülerimizin yolculuk esnasında stresini azaltırken trafik güvenliğimizi de artırdık. Bölünmüş yollar sayesinde trafik hacmi artmasına karşın kazalardaki hayatını kaybeden kişi sayısı yüzde yetmiş bir oranında azaldı. Yapılan bu bölünmüş yolların yakıt ve zaman tasarruf, tasarrufuna katkısı yıllık toplam on sekiz milyar Türk lirasının üzerinde. Bunun yanında yollardaki zararlı gaz salınımı üç milyar dokuz yüz milyon ton da azalmış oldu. Böylece çevremizi de korumuş olduk. Bununla birlikte akıllı ulaşım sistemlerinin ülkemizde etkin kullanılabilmesi ve yurt genelinde yaygınlaştırması için iki bin yirmi üç stratejimizi de belirledik. Bu noktada çalışmalarımıza devam ettiğimiz gibi ve Avrupa Birliği ülkeleri tarafından yapılan çalışmaları da yakından takip ediyoruz. Hız yönetimi, yolların geometrik standartlarının düzenlenmesi, otokorkuluklarda enerji sönümleyici sistemlerin uygulanması gibi affeden yol uygulamalarını da yaygınlaştırdık. Ülkemizin dört bir yanına bunları kurmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda kaza kara noktası ve kaza potansiyeli yüksek kesimlerde iyileştirme çalışmalarına önem veriyoruz. Bu süreçte akıllı ulaşım altyapılarını gerek sürücülerimizin gerekse yolcularımızın hizmetine bir bir veriyoruz. Kavşakları değişken trafiğe yanıt verebilecek hale getiren trafik uyarmalı sinyalizasyon sistemlerini kurmaya başladık. İhtiyaç duyulan bu kavşaklardaki sabit zamanlı sistemlerin yerine bu sistemleri kurarak birçok kavşakta önemli zaman tasarrufu sağlıyoruz. Şu ana kadar yüz elli üç kavşağın trafik uyarmalı sinyalizasyon yönetimi biçimine dönüştü.
yüz yirmi dokuz kavşakta da çalışmalarımız devam ediyor. Trafik güvenliğini artırmak amacıyla kazaların yaklaşık yüzde yetmişinin meydana geldiği kavşaklarda gerekli tüm düzenlemeleri yapıyoruz. Birbirini takip eden sinyalize kavşaklarda durmadan sabit hızda geçişi sağlayan yeşil dalga uygulamalarını da yaygınlaştırıyoruz. Akıllı ulaşım sistemleri merkezi binalarından ikisinin yapımını tamamlayarak hizmete verdik. Bir tanesinin yapımına devam ediyoruz. Bölge müdürlüklerimizde oluşturulacak on dört ayrı akıllı ulaşım sistemi merkezi binalarına ait projeleri de tamamladık. Ana akıllı ulaşım sistemleri merkezinin görüntü, ses ve otomasyon sistemlerini de Mayıs ayı içerisinde tamamlamayı hedefliyoruz. Trafik yönetim merkezlerinde toplanacak verileri işleyerek gerçek zamanlı olarak başta sürücüler olmak üzere trafikte ilgili tüm kullanıcılarla paylaşılmasını da sağlıyoruz. Böylece bir kaza veya yolun rutin akışını engelleyen, aksi bir durumda yol ve sürüş güvenliğinin kısa sürede sağlanabilmesi için yolcu ve sürücülerin eş zamanlı bilgilendirilebilmesini de mümkün kıldık. Gerek ulusal güvenlik ve gerek mali takip olmak üzere birçok verinin anlık olarak toplanmasına imkan veren ulaştırma elektronik takip ve denetim sistemini de kurduk. Akıllı yol pilot uygulaması olarak başlatılan beş yüz beş kilometre uzunluğundaki Antalya Gazipaşa, Antalya Tekirova ve Antalya Sandıklı karayolu güzergahlarına fiber optik kablo kurulumunu yapmıştık. Bu yolumuz tüm sinyalizasyon işlemlerinden makineler arası iletişime ve hatta sürücüsüz araçlara kadar tüm uygulamaları destekleyecek. Pilot uygulamalarımızın ardından Ankara, İzmir, Denizli ve Sivrihisar-Bursa karayolu kesimlerini de fiber kablo kurulumunu başlatmış bulunuyoruz. Bu çalışma kapsamında on sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihine kadar bin üç yüz seksen beş kilometre karayoluna fiber optik kablo hattı döşemiş olacağız. Hedefimiz orta vadede on beş bin kilometre akıllı yola ulaşmak. Değerli konuklar, bizim akıllı ulaşım hizmetlerimizin temelinde insanımıza verdiğimiz değer vardır. Bakanlık olarak oluşturduğumuz ulaştırma politikalarıyla hayata geçirdiğimiz ve geçirmeye devam ettiğimiz akıllı ulaşım sistemleriyle Vatandaşlarımızın hayatını korumakla kalmadık. İnsanların trafikte bekleme sürelerini azalttık. Yolculukları çok daha konforlu hale getirdik. Ancak teknolojinin gelişme hızı yatırımların gerçekleşme hızını aşabiliyor. Bunu bilerek, geleceği düşünerek hareket ediyoruz. Tüm planlarımızı ve altyapımızı olabildiğince esnek ve gelişmelere uyum sağlayabilecek şekilde tasarlıyor ve hayata geçiriyoruz. Bu noktada sektörde yer alan tüm paydaşların fikirleri ve deneyimleri bize yol göstermektedir. Bu nedenle bu yolda bize yardımcı olan, akıllı ulaşım sistemlerinin gelişmesinde aklını koyan, proje üreten kurumları ve kişileri teşvik eden bu zirvede bizim için çok önemli. Bu vesileyle de bu önemli etkinliği hayata geçirerek sektör adına bu kadar önemli ve değerli isimleri bir araya getiren Türkiye Akıllı Ulaşım Sistemleri Derneği'ne teşekkür ediyorum. Bu zirvenin ülkemiz adına hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla tekrar selamlıyorum.